Kan Çiçekleri dizisi hakkında üç enteresan bilgi. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Size öyle bir konudan bahsedeceğim ki birçoğunuzun bundan habersiz olduğundan eminim. Peki konu ne? Sevgili abonelerim, Kanal yedinin yeni başlayan günlük dizisi Kan Çiçekleri sosyal medyada fırtınalar koparmakta. Dizinin tüm dünyada rekorlar kırdığını biliyor muydunuz? Hem de Emanet ve Esaret gibi Kanal yedinin diğer ünlü dizilerini geride bırakarak. Peki nasıl? Bu rekor ne? Değerli arkadaşlar, ilk bölümü beş Aralık'ta yayınlanan ve hafta içi her gün ekrana gelen dizi hızla yükselen takipçi sayısıyla dünyada en çok takipçi alan T V yapımları arasında ikinci sırada. T V eleştirmeni ve köşe yazarı Sina Koloğlu sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla Kan Çiçekleri dizisiyle ilgili çok önemli bir bilgi verdi. Koloğlu yayınlandığı günden sonra yirmi dokuz bin takipçiye ulaşan diziyle ilgili olarak sanırım gündüz kuşağı kadınlarının yeni gözdesi Baran yani Barış Baktaş ve Dilan yani Yağmur Yüksel çok izlenen kanallarda göreceğiz onları diye düşünüyorum açıklamasını yaptı. Bu arada listenin ilk sırasını merak edenler için şu bilgiyi verelim. Arap dünyasının açılım kanalında yayımlanan bir yarışma programı. Değerli abonelerimiz, bir diğer konu da senaristlerle ilgili. Evet, Kan Çiçekleri dizisi aralarında Nuriye Bilici, Münevver Yıldız, Melike Yılmaz ve Burak Acar gibi ünlü senaristlerin de bulunduğu tam on iki kişi tarafından kaleme alınıyor. Bir diğer ilginç konu da oyuncuların yüzde doksanının gerçek mesleğinin oyunculuk olmaması. Sadece başrol oyuncularının mesleklerine değinecek olursak Barış Baktaş'ın muhasebeci, Yağmur Yüksel'in ise acil tıp teknisyeni olmasını söylememiz yeterli. Hatırlatalım ki sevilen dizide hayalleri ve ailesinin geleceği arasında sıkışıp kalan Dilan ile kan davasına bir son vermek isteyen Baran'ın öyküsü anlatılmakta. Değerli abonelerim, videoyu beğendiyseniz konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.